Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel, basit, üreyip giden güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz tırtıl modeli. Bu model özellikle erkek örgülerinde oldukça kullanılabilen güzel bir model. Ama her tarz örgülerde de kullanabileceğimiz bir model arkadaşlar. Modelimiz 9 ilmek ve katlar üzerinden ilerliyor. Şöyle aradaki sütunlarımız kabartmalı gibi duruyor. Arka görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Ajursuz bir modelimiz, ilmeklerimizi değiştirerek yaptığımız bir model. Bu modelimi ben biraz kalınca bir ip ve 4 numara bir şişle ördüm. Bu şekilde kabartmalı gibi durdu. Çok hoş bir duruşu var. Bu isterseniz lastik üzerine, isterseniz de böyle sadece lastiksiz başlayabilirsiniz bu modelimizi. Şimdi ben iki örnek üzerinden 9 ilmek ve katları 2 tane model ekledim. 2 tane kenar ilmeği, 2 tane sütun için 2 de kenar ilmeği olmak üzere şu şekilde 22 ilmek başladım. Ve bu ipim normal kalınlıkta bir bebe yünü arkadaşlar. 3,5 numarada şişle örgüme başlıyorum. Şimdi bu modelimiz ön yüzden ilerleyen bir model olduğu için şişimi başladıktan sonra bir sıra şu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İstediğiniz lastik üzerine de bu modeli yapabilirsiniz. Bir sıra düz ördükten sonra ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane şu şekilde tersimi örüyorum. Modelimin arasındaki bu ilmek geçişlerim. Şimdi şu iki modelimi, ikinci ilmeğimi arkadan, ilk ilmeğimi önden olacak şekilde şöyle yerlerini değiştiriyorum ve düz örüyorum. Arada şimdi bir düz, bir ters, bir düz olarak örerek aradaki pirinç örgümün altyapısını oluşturuyorum. Şimdi tekrar şu arkadaki ikinci ilmeğimi ilk ilmeğimle yer değiştiriyorum ve düz örüyorum.
Bu birinci modelim. Arada iki tane tersimi örüyorum. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model arkadaşlar. Şimdi tekrar ikinci modelime geçtim. Modelim ilmeklerimin yerini şu şekilde değiştiriyorum ve düz örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz olarak aradaki pirincim için altyapı oluşturuyorum. İkinci ilmeğimi şu şekilde yerini değiştirip düz örüyorum. İki tane kenar ilmeğim, iki tane ters ve bir kenar ilmeğim olarak sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka sırada arkadaşlar pirinç örgüsü olduğu için pirinç örgüsünü şöyle bir tekrar görelim. Kenar örgülerimi şu şekilde düz olarak ördüm. Değiştirdiğim ilmekleri ters olarak örüyorum. Pirinç örgümü ilk sırada iki düz bir ters olarak ördüm. Burada şimdi nasıl gözüküyor arkadaşlar? Bir düz iki ters. Şimdi tam olarak tersini öreceğim için düz, ters, düz. Ön sırada ördüğümüz gibi bir düz, bir ters, bir düz olarak aradaki pirincimi tekrar örüyorum. İki tane ters, iki tane düz, iki ters, pirincimi bir düz, bir ters, bir düz olarak örüyorum. İki ters, iki düz ve kenar ilmeğim. Şimdi modelimin ilk bölümünü yaptım. Gördüğünüz gibi ilmeklerimizin yeri şu şekilde içeri doğru kaydırdım. Şimdi modelimin ikinci bölümünde kenar ilmeklerimi ördüm. İki tane ters ördüm. Şimdi şu ikinci ilmeğimi ilk ilmeğimle yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. İlk sırada içeri aldığım ilmeği şimdi dışarı alarak bir yuvarlak şekil oluşturuyorum. Tekrar pirinç örgüme geldim. Burada pirinç örgülerimin örgüsü hep aynı olacak arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz. Arka sırada da bunun tam tersi olduğu için tekrar bir düz, bir ters, bir düz olarak devam edeceğiz. Şimdi şu içerideki ilmeğimi şu şekilde dışarı doğru açıyorum ve düz olarak örüyorum. İki tane ters. Modelimin görüntüsü bu şekilde. İkinci ilmeğimi Şu şekilde yer değiştirip düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu pirinçimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ikinci ilmeği tekrar şu şekilde yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. İki ters ve kenar ilmeği. Bir tane modelimiz bu şekilde oluşturduk. Arka sırayı tekrar örelim arkadaşlar birlikte. İki tane düz, iki tane ters. Pirinç örgülerimiz ön yüzde de arka yüzde de aynı olacak. Ters çevirdiğimiz için ters düşecek. Bir düz, bir ters ve bir düz olarak örüyoruz. İki tane ters, iki düz, iki ters, bir düz, bir ters ve bir düz. İki ters, iki düz, kenar ilmeğimle bu şekilde modelimi tamamlıyorum. İlk modelim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci modeli de yapalım. Dediğim gibi modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir model. İlk modellerde pek göstermeyebilir. Şu şekilde iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şu ilk ilmeğimi arkadaşlar şöyle içeri alıyorum. Baştaki iki ilmek ve sondaki iki ilmekle işlem yapıyorum. Şu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim. Gördüğünüz gibi zikzak oluşturuyoruz. Burada pirincimi örüyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz olarak. Tekrar sondaki iki ilmeğe geldim. Şu arkadaki ilmeğimi tekrar içeri doğru değiştiriyorum ve düz örüyorum. Arada iki tane ters. İlk ilmeğimi, bu ilmeklerinin dönüş yerini karıştırmayalım arkadaşlar. İlk sırada içeri doğru açıyoruz. İkinci sırada dışarı doğru tekrar döndürüyoruz. Bu şekilde kıvrım kıvrım ilerliyor. İlmeklerimi düz ördüm. Bir düz, bir ters ve bir düz olarak aradaki pirinçlerimi ördüm. İkinci ilmeğimi şu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirip içeri doğru alıyorum ve düz örüyorum.
Kenar ilmeğim. Bakın ilerledikçe modelimiz oluşmaya başlıyor. Ters sırada 2 düz, 2 ters. Pirinçlerimizi aynı ön yüzde ördüğümüz gibi bir düz, bir ters, bir düz olarak örüyorum. Kenardaki değiştirdiğim ilmekleri ters olarak örüyorum. Orta geçişteki ikili sütunumu düz ördüm. Değiştirdiğim ilmekleri ters örüyorum. Pirincim bir düz, bir ters ve bir düz olarak ilerliyor. Değiştirdiğim ilmekleri ters olarak örüyorum. 2 tane düz ve kenar ilmeğim. Şimdi modelim gördüğünüz gibi böyle ilerledikçe kendini gösteren bir model. İkinci sırasında ilk sırada içeri doğru almıştım ilmeklerimi. İkinci sırada içeri doğru aldığım ilmekleri dışarı doğru çevireceğim. İkinci ilmeğimi şu şekilde yerini değiştiriyorum. Böyle kenarlarda biraz S modeli yaratıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz. Tekrar içerideki ilmeği dışarı doğru çıkartıyorum. Kıvrımlı modelimiz oluşuyor bu şekilde. İki ters, ikinci ilmeğimi dışarıya doğru alıp yer değiştiriyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz pirincimi oluşturuyorum. İçerideki ilmeğimi şu şekilde yer değiştirip dışarı doğru açıyorum. Ve modelimiz bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. İstediğiniz tarzda örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Bebek örgüleri, bebek battaniyeleri, özellikle erkek örgülerine yakışabilecek bir model arkadaşlar. Bu biraz kalın iple ördüm. Kalın iple gördüğünüz gibi daha böyle 3 boyutlu gibi duruyor arkadaşlar. Bu da orta kalınlıkta bir ip. Biraz gevşek örülebilecek bir model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.